Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Samsung telefonları nasıl kapatılır ya da yeniden başlatılır onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Yan tuşlara basarak kapanmıyor Samsung'un yeni modelleri. Üst menüyü aşağı indiriyoruz. Bir daha indiriyoruz arkadaşlar. Bakın hemen üstte arama ve kapama tuşu var. Kapama tuşuna bastığımız anda işte kapat, yeniden başlat veya acil mod aç, onu yapabiliyoruz. Bu videoda sizlere Samsung telefonları nasıl kapatılır onu göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar gösteriyorum. Ekranın üst kısmını aşağı kaydırıyoruz. Bir daha kaydırıyoruz. Bakın hemen burada arama, ayarlar ve ortada kapatma tuşu var. Kapatma tuşuna basıyoruz. Buradan kapat ya da yeniden başlat. Hangisini tercih ederseniz yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.